Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere bitmek üzere olan siparişim olan bir modelin anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Umarım beğenirsiniz. Böyle kibar, naif, tek sıralı oya sevenler için çok ideal bir oya olduğunu düşünüyorum. Sizlere de hem yazmada bitmiş halini, hem modelin başlangıç noktasını, hem ütüsünün nasıl yapılması gerektiğini hepsini detaylıca bir şekilde anlatmak istiyorum. Yazmam sipariş olan bir yazma. Buradaki çekmiş olduğum, yeni kanalımdaki çekmiş olduğum videoların hanımlar bitmişini hep e, çok böyle iki video sonra filan bitmiş olarak e, böyle topluca sizlere göstereceğim. Yazmadaki bitmiş hallerini, ütülenmiş hallerinin nasıl olduğunu göreceksiniz inşallah. Yazmam e, Reyyan marka bordo rengi hanımlar, otuz sekiz bordo yanlış hatırlamıyorsam. İpimde Leylak marka bordo yazıyor hanımlar. Yani numarası yok, bordo yazıyor. Gerçekten şahane bir uyum. Bu arada da ipimle oyamda böyle başlı başına yetiyor hanımlar. Bu kadar nasip olur diye düşünüyorum. Gerçekten bakın çok az kaldı. Oyamda çok az kaldı. İpimde çok az kaldı. Arada kullanmış olduğum ip şöyle floş ip, patik çetik ipi, zaten son günlerde bu oyadan hep çektim, sizlere gösterdim. Ee, normal ipten daha kalındır, dokuz katlıdır, krem rengidir. Bu modelde de yine bu ipi kullandım. Yazmamızın şöyle modelimize tek göstermek istiyorum hanımlar. Gördüğünüz gibi tek sıralı, kibar, naif oya sevenler için hem kolay olsun hem kibar olsun derseniz bu tarz oyaları yapabilirsiniz. Ee, örmesi çok kolay ilerliyor. Ütüsü de çok kolay. Bu modeli yaptığınızda el ütüsü yapmıyoruz hanımlar. El ütüsü yaparsak oyayı bozuyoruz. Ne yapıyoruz? Bunun tam böyle kalıp gibi halini ütüde yapıyoruz. Hem ön yüzünden hem de arka yüzünden baskın bir ütü vuruyoruz. Oyamız ne yapıyor? Kalıp gibi bir model ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yazmamda gördüğünüz gibi bitmek üzere. Şimdi bu modelimizi yaparken nasıl bir tığlama hazırlamamız gerekiyor, onu da sizlere hemencik göstereyim. Şöyle bakın, oyamın şu kadarcık bir yeri kaldı. Bitmek üzere yani. Üst zincirle tığlamamı hazırladım. Şöyle bakın, çok sık birbirine girmiş, batılmış bir üst zincir değil. Normal bir ebatta yapılmış üst zincir. Şimdi burada örmüş olduğum yerden modeli sizlere devam ettirmeyeceğim. Başlangıç yerinden modeli sizlere göstereceğim. Nasıl yapmanız gerektiğini oradan bakacaksınız inşallah arkadaşlar. Daha fazla bekletmeden hızlıca hemen anlatayım modelimi. Bu tarz videoları çekmek istiyorum ki modeli hem model olarak görün hem de yazmadaki duruşunu görmeniz açısından çok iyi olduğunu düşünüyorum. Burada hanımlar bu model için aradaki kullandığım ip çok fazla gitmez. Çok soranlar var, işte şu ip ne kadar gidiyor, bu ip ne kadar gidiyor, pulu ne kadar gidiyor.
Ben hepsini toptan aldığım için hiç ölçülü yapmıyorum hanımlar. Çünkü elimde malzemem her zaman çok olduğu için ölçmeden biçmeden yapıyorum yani. Hemen anlatıma geçiyorum. İpimi bu şekilde tığıma sabitliyorum. Bir tur döndürdüm, bir zincirde çektim. Şöyle şuradan başlayacak olduğumuz zaten çok az bir yerim var. Oradan başlayalım. Şöyle bakın, buradan ipimi tığıma sabitledim ve hemen arada gezdirecek olduğum ipimi de elime alıyorum. Bakın arkadaşlar, elimi ipimi aldım ve bu şekilde sıkı yine kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi çektim. Buradan bakın altı veya yedi. Eliniz sıkıysa yedi zincir de çekebilirsiniz. Zincirimi çektikten sonra şöyle bir tur döndürüyorum hanımlar. Bakın şöyle bir tur. Bir tur döndürdüm. Buradan bu şekilde kaydırdım ve kapattım. Şöyle hafif çektim. Şöyle çok da değil, hafif bir şekilde çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şuradaki ilmeğin içinden battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine buradaki ipin arasından bakın şöyle tam kıvrım yerinden batıyorum. dört zincir çektim, battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve battım. Burada bu şekilde dört tane pimpiri yaptım. Bunları yaparken ilmekle böyle biraz dağınık duracak. O toparlanıyor hanımlar. bir, iki, üç, altı tane zincirimizi çektik. Şimdi bu ipimizi hiç elden bırakmıyoruz. Arada gezdirdiğimiz ip sürekli arada gezecek arkadaşlar. İki tığ battısı atladım. Üçüncü tığ battısından giriş yaptım. Bunu buradan bu şekilde kapattım. Şöyle şimdi düzenledim. Bakın bu şekilde düzenledim, sıkıladım. bir, iki, üç, altı tane zincirimi çektim. Şimdi yine şöyle ipimi bakın buradan bu şekilde aldım. İp zaten hemen bir tur kendini döndürüyor. Aradan bu şekilde aldım. Bu kapattım. Şöyle hafiften, çok değil. Şuradaki ipimizin boyu ebatınca, çok değil arkadaşlar. Şuradaki ipimizin boyu ebatınca ipi çektim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Buradan yine bunu buraya dört tane pimpirik yapacağız. dört zincir çekerek. dört zincir çektim, pimpirik yapıyorum. dört zincir çektim, pimpirik yapıyorum. dört zincir çektik ve burada bakın şöyle dağınık duruyor bunun hanımlar. Bu olmuyor anlamına gelmesin. dört tane pimpiriği yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, altı tane zincirimi çektim. Dediğim gibi hanımlar yedi de çekebilirsiniz. Tamamen buradaki ayarı elinizin ayarına göre yapmanız gerekiyor. iki tığ battısı atladım. Üçüncü tığ battısından giriş yaptım. iki zincirle tığlamada yapıyorsanız ki burada üç tane atlarsanız o pek bir şey değiştirmez. Ona göre elinizin ayarını ayarlarsınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bir tane daha yapalım. Bakın bir tur döndürdüm. Şu şekilde kaydırdım, kapattım. İpimin ebatı kadar ip ilmeği çektim. Şuradaki zincirimin ebatı kadar ipimi bıraktım. dört zincir çektim. Pimpiri oluşturuyorum. dört zincir çektim. Pimpiri oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Pimpiri oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Şimdi hanımlar köşede olduğum için iki tane tığ battı atlamayın köşeye geldiğinizde. Birazcık köşe sık olsun, dolgun dursun. Şöyle hemen tepesinden battım. Arasından değil de tam bir tane de atlarsam çok sık olacağını düşündüm. Bakın şöyle tepesinden battım. Diğerini de yaparken şuradan battığınızda köşeniz biraz muntazam olsun. Yani sık dolgun dursun. Ve modelimiz bu şekilde hanımlar. Bakın bu ipler böyle ördükçe o yana bu yana çekecek. Şöyle bakın. Çekecek ama o olmamış anlamına gelmeyecek. Çünkü ütü yaptığınızda hem ön yüzünden hem de arka yüzünden çok baskın bir ütü vurmanız gerekiyor. O zaman model öyle bir kalıp halini alıyor ki hanımlar, tadından yenmiyor diyebilirim. Bakın gerçekten çok e, güzel bir model, kolay bir model. Bazıları geç kibar oyalar seviyorlar. Kibar oya seven hanımlar için de böyle bir modeller çok ideal olduğunu düşünüyorum. Özellikle ütüsü kolay olan oyaları ben çok seviyorum hanımlar. Bugünkü modelim de bu şekilde kolay, basit, herkesin yapabileceği bir model oldu. Şimdi ben bu modelimi tabii ki hemen bitireceğim, ütüleyeceğim. Böyle bitmiş hallerini biten siparişler diye de sizlere inşallah paylaşacağım. Bir başka videoda buluşmak üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorum yaparak kanalıma destek olursanız çok çok mutlu olurum. Abone olursanız da e, kanalımın ilerlemesi adına faydalı olmuş olursunuz. Şöyle modelimizi ekran resmi almak isteyenler için de bir de yakın tutalım ve videomuzu sonlandıralım.